Herkese merhaba arkadaşlar. Zamansız Bilgi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Camtasia'dan nasıl bir tane video veya sesi hızlandırabileceğinizi göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Buradan Import Media'dan açacağımız videoyu seçiyoruz arkadaşlar. Benim şurada bir tane videom vardı. Ne olsun? Şu videoyu olsun arkadaşlar. Mesela biz bu videoyu hızlandırmak istiyoruz. Buradan arkadaşlar şeye geliyoruz. Aa, yok, öyle yapmıyorduk. Bunu arkadaşlar buraya sağ klik yapıyoruz. Buradan click speed diyoruz. Basıyoruz. Buradan hızını falan ayarlayacağız. Dur şöyle bir F6 yapayım da gözükmesin şunlar. Ya direkt kapat ya, gözükmesin. Bir saniye kapatayım hemen. Neyse gözüküyor, boş ver. Ya tamam, şimdi sağ klik diyoruz ve click speed diyoruz. Buradan hızını ayarlıyoruz arkadaşlar. 100 normal hız. Böyle yavaş yaparsak, 400 falan yaparsak hızlandırmış oluruz. Bakın böyle yaparsak hızlandırmış oluyoruz. Ama sesler kötü olacak. 50 yaparsak aşırı yavaşlar. Biz şimdilik bunu normal hızına getirelim. Ondan sonra spreaden video Camtasia yanıt vermiyor. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi tekrar şu videoyu açalım. Bunu bir daha açalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar set diyoruz. Buradan click speed diyoruz. Mesela 500 maksimum kaç yapılıyor? Maksimum 400'müş. İzliyoruz. Bunun click speed'ini 100 yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunun speed'ini 400 yapıyoruz.
Gidiyorum. Kanalımızın ilk videosunu
Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.